Merhaba arkadaşlar. Bugün eski bir telefon olan Nokia C beş sıfır üç. Bunu çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakacağız. iki bin on yılında ilk dokunmatik telefonum olarak aldım bunu. Bakalım çalışacak mı? Uzun süredir şey yapmadım, bakmadım. O bastırdık, hemen açıldı şeysini. Açma kapama düğmesini. <laughs> Ha, ses çıkmadı. sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi beş. Saati boş ver. Hı. Aha. Normal değil ama çalışıyor ya. beş megapiksel bunun şeysi, kamerası. Şu yanda tuş kilidi var. Mesela şu yandaki düğmeye bastım mı tuşları kilitliyordu. Altta, arkada hoparlör. Şöyle tutup müzik dinliyorduk. Şöyle. Bunun galiba sürgülüsü vardı. Nokia'nın gene bir sürgülü müzik telefonuydu o. Müzik Express müzik olması lazım onun ailesinden. Yani onun da arka taraftaydı galiba şeysi, hoparlörü. Siyah tema. Beyazı falan da var. Galiba beyazı ve açık renkli olanları şeyle, telefondan standart geliyordu. Ben bunu siyah temayı sonradan yükledim bunu. Neden bahsediyorum? Wi-Fi'si var. Tabi o zamanlar Nokia olduğundan dolayı güncelleme veriyordu. Onları yükleyebiliyorduk. Ondan sonra uygulama mağazası Ovi vardı. Burada mağaza olarak geçiyor.
Bluetooth falan. Fazla da bir özelliği yoktu aslında ama o döneme göre iyiydi. Real Player. Ofis uygulamaları vardı. Quick Office. Sözlük, notlar, kaydedici, ses kaydedici yani. Dosya yöneticisi. Dönüştürme, ağırlık, uzunluk. Döviz var mıydı bilmiyorum onu. Sanmam ama o, o zaman herhalde yoktu öyle bir şeyler. Başka ne şeysi vardı bunun ya. Fazla da bir şeysi yoktu ya. Çalışıyor ama baksana ya. Bir fotoğraf çekelim bakalım. Bak, galeriden fotoğrafı yakınlaştırabiliyoruz bak. Galeriye girelim. Görüntüler. Çektiğimiz fotoğraf. Şu yandaki ses düğmelerinden yakınlaştırabiliyoruz fotoğrafı. Şuradan da dokunmatikten de gayet iyi çalışıyor. Hatsız tabi şimdi ama hattı takınca da çalışır. Bir yıl olmadı galiba. Bir yıl olsaydı kapanırdı şeysi. Devlet kapatıyor ya bir yıl geçenleri. Videoyu beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hala bin aboneye geçemedik. yedi yıl oldu. <laughs>